21 ülkeden öğrencilerin katıldığı Dünya Karibu Matematik Yarışması'nda İngilizce olarak sorulan 12 matematik sorusunun tamamına doğru cevap veren Elazığlı 9 yaşındaki Şems Sanaç akranlarına önerilerde bulundu.
Elazığlı 9 yaşındaki Şems Sanaç, 12 binden fazla öğrenci arasında Türkiye ve Elazığ'ın gururu oldu.
Elazığ Bilsem'de eğitim gören Şems Sanaç 3 ve 4. sınıflar için Kanada'da düzenlenen Dünya Karibu Matematik Yarışması'nda yaklaşık 12 bin öğrenciyi geride bırakarak dünya şampiyonu oldu.
Pandemiden dolayı online olarak düzenlenen yarışmada Küçük Şems, İngilizce olarak sorulan 12 matematik sorusunun tamamına doğru cevap verdi.
Doğru mu? Tebrik ederim seni.
Matematiği sevmediği halde şampiyon olduğunu belirten Şems, akranlarına da önerilerde bulundu.
Rahat, üzerinde baskı olmadan çalışıyorum. Yani ona da yeni rahat çalıştım. 12 soru vardı. 50 dakikada 50 dakika süre vardı. 12 tanesini de doğru yaptım.
Matematiği sevmediğin halde dünya şampiyonu oldun. O nasıl oluyor?
Yani sevmiyorum ama yeteneğim var.
Kitap okumayı çok seven küçük şampiyon her çocuk gibi oyun oynamayı ve fast food yemeklerini yemeyi seviyor.
Canım istediğinde rahat bir şekilde çalışıyorum. Hiç baskı olmadan. Yani diğer arkadaşlarıma, ailelerine ve öğretmenlerine yani rahat, baskı olmadan ve hırs yapmadan keyifli bir şekilde çalışırlarsa onlar da belki bir gün benim kadar başarılı olabilirler. Sınav zordu. 12.000'den daha fazla öğrenci vardı.
Şems'in görsel zekasının çok yüksek olduğunu ifade eden baba Olgay Sanaç ise Şems'in bir gününün nasıl geçtiğini anlattı.
Aslında Şems sistematik olarak çalışmıyor. Şems'in görsel yeteneği çok fazla, görsel zekası. Dolayısıyla bir şeye odaklandığı zaman o konuda kendini çok geliştiriyor. Biz zorlamıyoruz ders çalış diye. Kendisi istediği zaman dersine odaklanıyor ve odaklandığında da başka bir şey görmüyor. Gönül Lisan tam gününde okuyor. İlkokulunda okuyor. Bir de bu sene Bilsem'i kazandı. Bilsem'de başladı. Zaten bir sınava da Bilsem üzerinden hazırlanarak girdi. Beslenmesi her çocuk gibi sıkıntılı. Hiçbir şey yemiyor. Açlıkla terbiye etmeye çalışıyoruz. Kitaplar, iyi kitap okur. İşte birçok kitap serisini bitirdi. Genelde çok kitap okuyor. Seviyor okumayı. Resim yapmayı çok seviyor. Bol bol resim yapar. Ve bunları yaparken dalar gider. Yani ne yaptığını anlayamaz. O bağlamda da matematiğe bağlamış oluyor kendini. Şems'in bir kardeşi daha var. Onunla çok fazla oyun oynuyorlar. Çok fazla vakit geçiriyorlar. Sürekli oyundalar. İşte kendi kendilerine böyle hem tablet ya da tablet dışında da oyunları var kendi dünyalarında.
Can istediği zaman da otur dersini çalışır. Kimse buna ders çalış demez. Can istediği zaman oyununa dalar. Kendi kafasında kurduğu bir dünya var. O dünyada yaşıyor kendi kendine. Evet, çok gururluyuz. Sağ olsun Şems bizi çok mutlu etti. Açıkçası çok beklediğimiz bir başarı değildi. Sınava girdiğinde ben yanındaydım. Çok farklı bir sınav. Yapı tarzı da farklı. Matematiksel bakış açıları da çok farklı. O bağlamda çok mutlu olduk. Hem bizim için hem şehrimiz için hem ülkemiz için çok büyük başarı.
Baba Sanaç ayrıca velilere büyük iş düştüğünü belirterek çocukların üzerindeki baskıyı kaldırmak lazım dedi.
Aslında ben öğrencilerin çok velilerine ve öğretmenlerine iş düştüğünü düşünüyorum. Çünkü artık ülkemizdeki çocuklarda ciddi baskı var. O baskıyı kaldırmamız gerekti. Bizim Şems rahat olarak çalıştı. Hiçbir zaman baskı altında kalmadı ve bu çok ciddi onu rahatlattı. Çocukları özgür bırakırsak özgür iradeleriyle kendilerine yeni bir yol keşfedeceklerdir. Kimisi matematik alanında geçecek, kimisi resim alanında geçecek, kimisi çok iyi motorcu olacak. Ama hepsi başarılı olacağına inanıyorum. Annelere burada çok iş düşüyor. Şems'in annesi sağ olsun çok destek verdi Şems'e. Anneler yanında durduğu sürece, çocuklar arkadaş olduğu sürece çok yol kat edeceklerdir.